Bunu evlerimizde, hanelerimizde, sokakta, çarşıda, pazarda, bir araya geldiğimiz, dokunduğumuz insanlarda, abimizde, kardeşimizde, annemizde, babamızda, amcamızda, yakınlarımızda hissediyoruz. Herkeste bir rahatsızlık var. Herkes Türkiye'nin e, sürüklendiği noktadan rahatsız. Fakat buna çözüm üretmesi gereken siyaset çaresiz. E, Ne Cumhur İttifakı ne Millet İttifakı e, Türkiye'nin gerçek sorunlarını öncelik alarak bunlara çözüm üretmek için çalışmadıklarını hepimiz biliyoruz. Hepimizin partileri var, hepimizin liderleri var gönlünde. Hepimizin sevdiği insanlar var, takdir ettiği insanlar var. Fakat hepimizin çoluğu var, çocuğu var, geleceğimiz var. Ee, bu yüzden e, iki elimizi, başımızı iki elimizin arasına alıp düşünmemiz gereken bir süreçten geçiyoruz. Sadece bunu bir felaketlere bağlamak, Türkiye'nin ekonomik sıkıntısını felaketlere bağlamak, sözde bir pandemi sürecine bağlamak, işte dünya genelinde yaşanan bir ekonomik krize bağlayarak işte çoluğun çocuğun açlığına, evde e, buzdolabının kapısını açtığı zaman boş bir dolapla karşılaşan ev halkına, ev hanesine, evin annesine, e, çoluğuna çocuğuna harçlık vermek için elini cebine attığı zaman boş bir elle karşılaşan babaya e, bunu izah edemezsiniz. Siyasetçi bunun için var. Siyasetçi bunları gidermek için var. Siyasetçi halkına huzur vermek için var. Siyaset ve siyaset kurumu e, milletinin refahını ve huzurunu sağlamak zorunda. Son günlerde görüyoruz ki sadece ekonomik olarak değil, e, her anlamda kuşatılmışız. Sınırlarımız kuşatılmış durumda. Sınırlarımızı aşarak Türkiye'ye bir e, sığınmacı diyorlar isimlerine, mülteci diyorlar. Ben buna askeri bir sızma hareketi olarak değerlendiriyorum bunu. Askeri bir sızma hareketi yaparak Türkiye'ye, Türk insanının gözünü, gözünün içine baka baka yaparak, e, sınırlarda her gün dua ettiğimiz Allah'ım bu karda kışta e, ordumuza, e, Türkiye'nin sınırlarını koruyan Mehmetçiğimizin ayağına taş değdirme diye dua ettiğimiz, e, sırtımızda şehidimizi taşıdığımız askeriyemiz, Mehmetçiğimiz maalesef e, yani siyasi iradenin tahakkümü dolayısıyla buna göz yummuş durumda. Yani e, bir işte emekli generaller bir bildiri yayınladığı zaman Cumhurbaşkanı, sadece Cumhurbaşkanı değil, e, Türkiye'de e, AK Partili çevreler, işte bu AK Parti'nin esir aldığı medya kuruluşları hop oturup hop kalkıyorlar, işte darbe çığırtkanlığı yapıyorlar diye. Bak emekli e, subaylar bir bildiri yayınladığı için, e, emekli olmayan subaylar ne yapıyor Türkiye'de şu anda? Yani e, siyasetçi bunu söylemeyecek, kim söyleyecek? Yani bizim sınırımızı kim koruyor?
Allah için ben size soruyorum. Bizim sınırlarımızı koruyan kim? Askeriyemiz değil mi? Türk Silahlı Kuvvetleri değil mi? Türk Silahlı Kuvvetleri ne iş yapıyor bu e, sızma harekatına göz yumuluyor? E, siyasi irade, siyasi irade Türkiye'de her şeyi baskıladığı gibi milli ve manevi unsurları da baskılamış durumdadır. Milli ve manevi unsurlar da ses çıkartamayacak duruma gelmiştir. Ses çıkartan siyasi figürler, ses çıkartması gereken sivil toplum kuruluşları, ses çıkartması gereken siyasi partilerde bu e, Türkiye'deki her çevre gibi esir alınmış medya kuruluşlarınca e, bir marjinalliğe itiliyor. Yani e, ya siz Suriyelilere niye böyle diyorsunuz? İşte bak çocuğu taşlamışsınız, çocuğun ağzı burnu kanamış. Efendim ya bu, bu milletin sabrı ta- taşmış durumda. Türkiye'ye Türkiye'ye girenler sadece mülteciler, sadece sığınmacılar değil. Türkiye bir işgalle karşı karşıya. Bunu bulunduğumuz her alanda, bunu bulunduğumuz her platformda söyleyeceğiz. Ve kendi siyasi örgütlerimizi, kendi siyasi partilerimizi belli bir noktaya taşıyabilmemiz lazım. Yani sadece burada Pendik'te bir merkez haline dönüşmüş. İşte e, çok eksiğimiz var, eksiklerimiz için hakkınızı helal edin. Tamamlanacak inşallah. Ama burada kendi kendine çalıp kendi kendine söyleyen veya işte e, bir e, bu, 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 bu hadisenin yani siyasi e, şeye uygun, platforma uygun bir dizaynla kendi kendini tatmin eden siyasi hareketler, siyasi görüşler değiliz biz. Biz Türkiye'deki her türlü rahatsızlığı içerisinde hisseden ve içerisinde hissettiği, kalbinde hissettiği, e, yani her anlamda hissettiğimiz bu rahatsızlıklara her anlamda karşılık verebilecek, verecek, eylemsel hareketler haline dönüştürecek, Türk insanını uyandıracak ve bu işgale, bu ekonomik darboğaza karşı bir siyasi teklif sunacak organizasyonlar oluşturacağız. İnşallah işte e, Türkiye İttifakı'nın Sayın Genel Başkanı söyledi. E, yine burada Şahlanış Hareketi'nin Sayın Genel Başkanı var. Bizim e, te, beni telefondan arayan birçok siyasi parti genel başkanı arkadaşımız var. Birbirimizi seviyoruz. Evet, işte naif kişiliğimizden bahsettiler, işte insanlarla olan diyalogumuzdan. Biz insanları seviyoruz ama e, bu sevgimiz e, hem tebessüm noktasında hissedilen bir sevgi belki ama biz insanlarımızı karşımıza aldığımız, yani insanlarımızın refahını ve huzurunun önünde, Türk milletinin istiklalinin ve istikbalinin önündeki insanlara da gerektiği her türlü e, ciddiyetle karşılık verecek bir siyasi hareket, siyasi organizasyon olacağız. Türkiye'deki tüm sorunların, tüm sorunların nedeni alanında uzman, becerikli, liyakat sahibi, gerçek vatanseverlerin maalesef devlet kademelerinde görev yapmasının önü engellenmiş durumda. Bir saray, yani demokraside bir saray, adı saray olan bir yer varsa saray en üst noktadadır. Geri kalan her şey en aşağıdadır. Yani sarayın altındadır. Demokraside böyle olmaz. Demokrasi eş, eşitliktir. Demokrasi e, Devlet için çalışan her türlü kurumun, kuruluşun hem devletin ilerlemesi için faaliyet gösterebileceği, proje üreteceği bir alandır. Demokrasi bunu sağlar. Hem de Türkiye'nin geleceğini sıkıştıran, e, Türkiye'nin nefes almasını zorlaştıran projeleri de engelle, engelleten, engelletebilen bir organizasyondur demokrasi. Maalesef bunu göremiyoruz. Maalesef Türkiye e, saraydaki bir oda, odadan idare edilir durumda ve e, bu odada Sayın Cumhurbaşkanımız bir siyasetçi, birçok kardeşimizin sevdiği, e, birçok kardeşimizin ne olursa olsun saygı duyduğu bir siyasetçi, bir devlet adamı Sayın Cumhurbaşkanımız. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın da o sarayda kendi hür iradesiyle hareket edemediğini düşünüyoruz. Çünkü hür iradesiyle hareket eden bir siyasetçi olsa Türkiye'nin bu, bu duruma gelmesine bir, bir karşı duruş sergiler. Hadi Türkiye'yi sevmediğini düşünelim, kendisini sevdiğini düşünelim, kendi çevresini, kendi partisini sevdiğini düşünelim. Göz göre göre bu partinin bu kadar erimesine müsaade edemez. Türkiye'de çok farklı şeyler oluyor. Çok e, e, değişik bir süreçten geçiyoruz. Burada ön alacak, e, insanları bilgilendirecek siyasi hareketlere ve siyasi oluşumlara ihtiyaç var. Cesur Düşünce Partisi her anlamda milletin hissiyatını devlet kademelerine, devlet kademelerine taşıyacak ve o hissiyatı iktidar yapacak bir siyasi harekettir. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Bu, bu merkezi e, çok faal bir şekilde kullanarak e, inşallah sesimizi daha duyulur bir hale getireceğiz. İnşallah teşkilatlanma çalışmalarımızı bu merkezden idare edeceğiz ve bizi görmezden gelen hem Cumhur İttifakı'na hem Millet İttifakı'na Türkiye'de açacağımız üçüncü bir yolla bir cevap vererek Türk insanını, Türk milletini, Türk gençliğini, bu coğrafyada yaşayan herkesi kucaklayan bir yaklaşımla mutlu, refah, refahlı, huzurlu bir yarına inşallah beraber el ele yürüyeceğiz diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.